Gök kubbe altında adaletin siz sesi olun. Bu ülkede bu milletin Suriyeliler kadar değeri olmalı. Filistinliler kadar değeri olmalı. Arakan'a gidenler kadar değeri olmalı bu milletin. Ben T C tabelalarını indirenlerden, her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına alıp ezdiğini ilan edenlerden bu davaya sahip çıkmalarını beklemiyorum. Dünyanın dört bir yanında olan Türklere sesleniyorum. Kendi milletinize sahip çıkın. Sahip çıkın bu millete.
Seher körgen çağı közüm sultanını, dedim sultan mı sen? O dedi yok ya. Seher körgen çağı közüm sultanını, dedim sultan mı sen? O dedi yok ya.
Tamam mıyız? Buyurun efendim. Sevgili kardeşlerim, Doğu Türkistan'da Türklerin yaşadığı bir yerde, Uygur Türklerinin yaşadığı bir yerde yıllardır devam eden büyük bir zulüm var. Bir milyondan fazla Uygur Türk'ü eğitim amacı adı altında toplama kamplarına mahkum edilmiş durumda. Uygur Türkleri zulüm altında. beş yüz binden fazla çocuk bugün annelerinden ayrılmış, kadınlar hapishanelere tıkılmış ve zulüm görüyorlar, işkence görüyorlar. Uluslararası toplum maale-, maalesef bu konuda yeterince duyarlılık göstermiyor. Maalesef, maalesef dünyanın her tarafındaki kanayan yaralara duyarlılık göstermek marifetini gösteren uluslararası toplum Uygurlara sıra gelince kulaklarını tıkıyor, gözlerini kapatıyor. Biz bunu öncelikle kınıyoruz. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Doğu Türkistan'da Hun devletini, Göktürk devletini kuran insanlar, oranın sahipleri, orada zulüm altında bunlar. Bu zulüme sessiz kalanlar gerçekten büyük bir insanlık ayıbını işliyorlar. İnsanlık suçu işliyorlar. Bu zulümü kınıyoruz. Çünkü İnsanlık onuruna aykırı bir durum söz konusu. İnsanlık onuru ayaklar altında alınmış. Bakınız, Uygurların evleri dedektiflerle kontrol ediliyor. Dillerine sınırlandırılma getirilmiş. Kılık kıyafetleri maalesef engelleniyor. Eğitim adı altında Han Çinlilerin eğitimi empoze ediliyor bunlara. Ayrıca sokaklar kameralarla dolu. Yüz tanıma kameralarıyla Uygurlar adeta her gün işkenceye maruz bırakılıyor, taciz ediliyorlar bunlar. Ancak uluslararası toplum sessiz. Kimseden bir ses çıkmıyor. Böyle bir dünya batsın. Biz dünyanın dört bir tarafında olan Türklere sesleniyorum. Bu zulüme sessiz kalmayın. Ayakta kalın.
Türkiye uyuma, kardeşine sahip çık. Türkiye uyuma, kardeşine sahip çık.
Bakınız, o bölgeden göç devam ediyor. Amerika'ya, Kanada'ya, dünyanın dört bir tarafına göç devam ediyor. Uygur yazarlar, Uygur dilini dünyaya tanıtmak isteyen, Uygur kültürünü dünyaya tanıtmak isteyen, Uygurların bir millet olarak var olduğunu dünyaya tanıtmak isteyen insanlar baskı altında, hapishanelere tıkılmış durumda. İnsanlar zulüm görüyor, zulüm. Buna, buna lütfen ses verin. Yalnız olmadıklarını anlasınlar. Hiçbir şey yapamıyorsanız gök kubbe altında adaletin siz sesi olun. Buna bir ses verin. Aziz kardeşlerim, o bölgeyi biliyorum ben. O bölge Divanı Lügat-ı Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmud'un diyarı. Orası Türk diyarı. Önce işgal edildi. Sonra oradaki etnik temizlik başladı. Uygur dili unutturuldu. Mezarlar bile yıkılıyor. Kültürel miras yok ediliyor. Mezarlarına bile girdiler. Ve hala dünya sessiz. Maalesef sessiz. Biz istiyoruz ki o toplama kampları dağıtılsın. Uygurlara özgürlük verilsin. Dilleri rahatça kullanılsın. Evlerine girilmesin. Çocuklar ailelerinden kopartılıp alınmasın. Kadınlara insanlık onuruna aykırı işkence son bulsun istiyoruz. Bizim istediğimiz bu. Biz başka bir şey istemiyoruz. Biz Çin'i bir dost olarak görmek istiyoruz. Kardeşlerimize zulüm yapan, onları aşağılayan, onları toplumun huzurunda aşağılayan bir Çin görmek istemiyoruz.
Çünkü biz insanız. İnsan olduğumuz için bunlara sahip çıkıyoruz. Her şeyden önce bir insanlık ayıbı işleniyor orada. Ona sahip çıkılmasını istiyoruz. Maalesef Türkiye'de yeterince duyarlılık yok. Maalesef yok. Bakınız, ben T C tabelalarını indirenlerden, her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına alıp ezdiğini ilan edenlerden bu davaya sahip çıkmalarını beklemiyorum. Siz sahip çıkın bu davaya. Unutmayın, biz bir milletiz. Bizim bir kolumuz Mamuşa'da, Tuzla'da, Kosova'da, Selanik'te, diğer bir kolumuz Ural Altay'da. Sahip çıkın bu millete. Milleti alt kimlikle böldüler zaten. Uygurlara da sahip çıkan bir kesim kalmadı. Bakınız, bu ülkede bu milletin Suriyeliler kadar değeri olmalı. Filistinliler kadar değeri olmalı. Arakan'a gidenler kadar değeri olmalı bu milletin. Bu millet sahipsiz değildir. Ben bir milletvekili olarak bu halka sonuna kadar sahip çıkıyorum. Çünkü ben bunlara sahip çıkarak kendi geçmişime sahip çıkıyorum. Kendi kültürüme sahip çıkıyorum. Kendi coğrafyama sahip çıkıyorum. Kendi insanlarıma sahip çıkıyorum. Ben bu duyarlılığın olmasını istiyorum. Uluslararası toplumun o bölgeye mutlaka giriş sağlaması gerekir. Ne olduğunu bilmemiz lazım. Bağımsız gerçeği araştırma komisyonlarının o bölgeye girip ne oluyor? Ne oluyor? Bu insanlık zulmü nedir? Bunu uluslararası topluma aksettirmesi lazım. Ben sizlerin duyarlı olduğunu düşünüyorum. Ama en önemlisi şunu söylüyorum. Dünyanın dört bir yanında olan Türklere sesleniyorum. Kendi milletinize sahip çıkın. Sahip çıkın bu millete. Bu çocuklar eğer Uygur bölgesinde olsalardı muhtemelen toplama kamplarında olacaklardı. Annelerinden kopartılmış, ailelerinin evine girilmiş, geleneksel yastıkları bile değiştiriliyor. Kültürel değerleri değiştiriliyor. Mezarları yıkılıyor, camileri yıkılıyor. Sessiz kalınabilir mi böyle bir ortamda?
Çin'den korkuyorlar. Büyük devlet diye üç kuruş para kazanacağız diye Çin'den korkuyorlar. Yazıklar olsun size. İnsanlık adına yazıklar olsun. Sizin yaptığınız yanlışlıktır. Bugün para kazanabilirsiniz. Ama oradaki köklerinizi söküp atıyorlar. Bundan elli yıl önce orası Doğu Türkistan'dı. Bugün Han Çinlilerin işgali altına gelmiş durumda. Buna sahip çıkın. Kendinize sahip çıkın. Ülkenize sahip çıkın. Bu millete sahip çıkın. Hepinize saygılar sunuyorum. Umuyorum Uygur diasporası ve dünyanın dört bir tarafında yaşayan Müslümanlar, sağır Müslümanlar, sağır Müslümanlar sahip çıkar bu davaya. Türkler sahip çıkar. Hepinize saygılar sunuyorum. Gününüz iyi olsun. Uygur bölgesine barış gelsin. Doğu Türkistan'a barış gelsin. Saygılar sunuyorum.